Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik yeni yılın ilk ayı, Ocak ayına. Sevgili dostlar, yeni yıl hepinize sağlık, huzur, bolluk, bereket getirsin. Tüm dilekleriniz gerçekleşir inşallah. Evet canlarım, bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet, geldik Akrep Burcu'na, onu söylemeyi unuttum. Evet sevgili akrepler, her şey gönlünüzce olsun ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar için FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet sevgili akrepler, bakalım neler var neler. Neler olacak Ocak ayında? Sizi neler bekliyor? Evet, ilk kartımız. Dua ediyorsunuz. Dualarınız duyuluyor. Her ne niyet üzerine dua ediyorsanız, yardım istiyorsanız dualarınız duyuluyor. Mutlaka yardım alacaksınız. Belki ahlaki değerlerinize çok düşkünsünüz. Her şeyin dürüst olmasını istiyorsunuz ve yardım istiyorsunuz. Olacak. Bakın, çünkü değneklerin dörtlüsü çıktı. Gerçekten dualar duyuluyor. Emeklerinizin karşılığını almak var. Niyetiniz her neyse, iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım. Bekarsanız evlenebilirsiniz. Söz, nişan, düğün. Çalışıyorsanız terfi alabilirsiniz. Emekli olmak istiyorsanız emekli olabilirsiniz. Emekli ikramiyesi alabilirsiniz. Okuyorsunuz, bir projeniz belki ödül alacak. Başarı kazanacaksınız. Her halükarda büyük başarı görünüyor. Emeklerinin karşılığını almak var ve bir sıkıntı bitiyor. Kılıçların ası, sizi yoran, üzen, her ne zorluk varsa bitiyor. Zafer sizin, başarı sizin. Kazanıyorsunuz. Ve Para sıkıntısı olanlar, işleri ağır gidenler, parası yetmeyenler, yatırım mı yapmak istiyorsunuz? Tılsımların yedilisi. Para konusunda mutlaka sürpriz gelişmeler var. Bu arada beni bir de hıçkırık tuttu. Hıçkırık tuttu beni. Ve asılan adam, bir şeyler ters gitmiş. Bir niyetiniz ters dönmüş, olmamış. Bayağı bir beklemişsiniz ya da olmayacak. Size diyor ki bakış açını değiştir. Yani artık farklı bir yöntem dene. Farklı olmayı göze al. Değiştir yöntemini. Olmuyorsa olmuyor. Demek ki hayırlı değil. Ama yöntemini değiştirirsen, başka bir şey denersen olacak. Korkuların, endişelerin var. Ay kartı çıktı. Şu aralar fazlaca belki sıkıntılı rüyalar görüyorsun. Bunlar bilinçaltı rüyaların olabilir. Korkuların, endişelerin var çünkü. Korkuyorsun bir şeylerden. O yüzden sıkıntılı rüyalar görebilirsin. Ya da birilerini görüyorsundur rüyanda. Diyor ki planlarını tasarlama fırsatı. Sezgilerine kulak ver, korkularınla yüzleş ve güçlen. Kapatmışsın kendini, tılsımların dörtlüsü. Hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Adım atmak istemiyorsun belki ya da niyetinin olmayacağını düşünüyorsun. Ve kılıçların onlusu, kendini çok yorgun hissediyorsun. Çok acılar yaşamışsın ilişkide, işte kariyerde artık neyse darbeler almışsın. Çok ağır bir dönem geçirmişsin. Ve bütün umudunu yitirmişsin. Büyük bir hayal kırıklığı var. Bir şeyler bitiyor hayatında. Sen hiç ufukta ışık yok, umut yok diyorsun ama ışık doğmuş bile. Her an güneş çıkabilir. Böyle bir dönem bitiyor hayatında. Yepyeni bir dönem başlıyor. Ve kılıçların yedilisi, çekip gitmek istiyorsun bir yerlere. Olduğun yerden çok memnun değilsin. İş, kariyer, eğitim ya da ilişki. Değiştirmek istiyorsun. Yaşadığın yerden belki gitmek istiyorsun.
Bunun için de sabırsızlanıyorsun. Ne olacaksa bir an önce olsun diyorsun. Ben çok bekledim değiştirmek için. Bunun için diyor ki sen tuttuğunu koparan bir insansın. Sana yardım edecek kişileri ikna edebilirsin. Yani bu niyetinle alakalı birileri yardım edecek. Yardımını iste. Allah'tan yardım istiyorsun zaten. Kabul olmuş. Evet, kalp kırıklığı var. Üzüntü, keder var. Geçmişte yaşamışsın. Kalbin çok kırılmış. Ve dua ediyorsun. Yeter artık diyorsun yani. Ben çok acı yaşadım. Bundan sonra her şey iyi olsun. Diyor ki geçmişi bırak. Bu durum seni geliştirecek. Zaman bütün yaraları sarar. Her şerde bir hayır vardır. Güzel gelişmeler var. Değneklerin sekizlisi. Evet, çok sevineceğin şeyler olacak. Niyetinle alakalı hızlı gelişmeler var. Artık her şey hareketlenmiş. Her an her şey olabilir. Bu ay çok güzel hareketlenme var hayatında. Kutlayacaksın, sevineceksin. Seni mutlu edecek olaylar var. Ve sıkıntılar bitiyor. Evet, para sıkıntısı olanlar, iş sıkıntısı olanlar ya da ilişki de olabilir tabii. Kararsızlık var. Belki işin var, ek gelir elde etmek istiyorsun. Diyor ki kararını ver, her şey çok iyi olacak. Ve evet, yatırım mı yapmak istiyorsun? Tılsımların kralı. Belki mülk almak istiyorsun, paran yok. İş kurmak istiyorsun, paran yok. Tılsımların kralında hani yatırım yapmak istersin, belki bir iş kurmak istersin ya da bir işte çalışıyorsun, paran yetmiyor. Para sahibi olacaksın diyor. Çünkü burada tılsımların yedilisinde de sürpriz gelişmeler olacak. Yani para sahibi olacaksın. Maddi durumun düzelecek. Kendini garanti altına almak istiyorsun. Ve adalet kartı. Uzun zamandır belki de bir adliyelik bir işim var ya da resmi dairelerde bir işim var. Bu adliyelik işin miras davası olabilir, boşanma olabilir, herhangi bir Hukuki meselen varsa kesinlikle lehine sonuçlanacak diyor. Artık tutumunu değiştir diyor. Farklı yöntem denersen diyor bu sorun çözülecek. Çok beklemişsin. Artık diyor değiştir kendini. Ve kupaların beşlisi, endişelerim var. Gözyaşı var. Geçmişi çok düşünüyorsun şu ara. Kayıpların olmuş maddi manevi. Belki kaybettiğin yakınlarını görüyorsun rüyanda. Sık sık. Ama diyor ki her şerde bir hayır vardır. Bırak geçmişi. Dön arkanı. Henüz kaybetmediklerim var. Seni bekleyen fırsatlar var. Çık bu yas durumundan. Hiç ummuyorsun ama beklenmedik bir teklif alacaksın. Kupa Prensi. Bu bir aşk teklifi, evlilik teklifi, kariyer ve iş teklifi olabilir. Evet, kafa karışıklığı, işte hayal kırıklığı, çok bunalım yaşıyorsun Akrep Burcu. Niyetinle alakalı bütün umutlarını tüketmişsin. Karar veremiyorsun. Kafan içi dolu. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam deyip duruyorsun. Yani belki iş değiştirmek istiyorsun, yeni bir iş yapmak istiyorsun. Diyor ki niyetine odaklan. Bir tek konuya odaklan. Kararını ver çünkü zamanı gelmiş olacak. Hatta ayağına gelecek fırsat. <clears throat> Evet, burada bir mücadele var değneklerin yedilisinde. Etrafında çekemeyen, kıskanan insanlar bu ilişkide olabilir, arkadaşlıkta olabilir, iş çevrende olabilir, yaptığın hani eğitimde olabilir ama pes etme diyor. Mücadeleye devam et, sen kazanacaksın. Kimse sana bir şey yapamayacak. Avantajlı durumdasın. Ve evet, değnek kraliçesi, sen mücadele devam edersen bak mucizevi kapı açılıyor. Hem de çok güzel. Selamete çıkacaksın. Cennet kapıları açılıyor. Bolluk geliyor, bereket geliyor, huzur geliyor. Sağlık geliyor sevgili akrep. Of. Ve bakalım.
Çiçek açmak diyor. Yeni başlıyorsun. Bu yüzden kendim ve süreçle ilgili sabırlı ol ve pes etme. Ya pes etme. Gerçekten pes etme. <clears throat> Çiçek açacaksın. İşte. Selamet. Evet canlarım. Geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.